Evet, ekip olarak aslında burada bayağı kalabalığız şu an. Ee, <laughs> siz kamerada sadece siz gözüküyorsunuz ama eminim arkadaşlarımın da size soracağı çok fazla soru vardır.
Evet, bayağı kalabalığız.
Çok meraklıyız çünkü parfüm konusunda.
Bütün soruları açığım. Herkes sorusunu sorabilir.
Katmanları nasıl yapıyorsunuz? Nasıl oluyor? Bunu mesela atıyorum parfüm test ederken mesela ilk sıktığımızda evet genel bir kokusunu alıyoruz ama mesela bir saat sonraki kokusunu ilk koklamada alabiliyor muyuz?
O çok uzun hikaye.
Bunu ayrımını nasıl yapabilirim?
Yani onu nasıl örneklendirebilirim? Çok böyle basit bir şekilde anlatsam nasıl anlatırım diye düşündüm de sen sorarken bu soruyu.
Çok böyle kitabın ortasından sordum ama.
Evet, nasıl adlandırabiliriz bunu? Nasıl hızlı bir şekilde cevaplayabilirim? Böyle fresh kokular, böyle uçucu kokular çok hızlı moleküllerden ayrılıp hemen ortama karışıyor. Mesela bir parfüm sıkıyorsun. İlk etapta sana gelecek narenciyelerdir. İlk etapta sana gelecek meyve notalarıdır. İlk etapta sana gelecek tropikal meyvelerdir eğer içeriğinde varsa. Bunlar sana çok hızlı ulaşır. Ama altta amber varsa, altta biraz böyle baharat varsa bunlar hemen sana ulaşmaz. Şöyle bir örnek vereyim. Bir limonu kestiğinde birden sana çarpar. Bir portakalı soyduğunda bütün odayı kaplar.
Hı hı.
Bir mandalin de aynı şekilde tepki verir ya, işte bunlar narenciye, çok hızlı uçan kokular. Ama uzaktaki bir kahvenin kokusunu alamazsın. Çok yoğun kokar ama koku sana gelmiyor.
Açmamız gerekir.
Anlatabildim mi? Yani
Aslında kokunun da ağırlığı var diyebilir miyiz burada?
tabii tabii koku ağır bir şekilde duruyor orada ama kahveyi yakınlaştırdığında çok yoğun bir şekilde o net yeni çekilmiş kahvenin kokusunu alabilirsin.
Hmm, o şekilde katmanlıyoruz aslında.
Tabii. Yani bu tamamen ham maddelerin kullanma sırasıyla alakalı bir şey. O yüzden e, bu tarz notalar en üstte kalırken diğer notalar e, biraz altta kalıp yavaş yavaş gelir.
Hı hı.
O narenciye uçarken ilk etapta kendini salar ama ondan sonraki uçuş aşamasında diğer topladığı yanına molekülleri de alıp sana gelir. Bunun için de alkol yardımcı bir etken sağlıyor uçuculuğu hızlandırmak için. Böyle bir şey söyleyebilirim yani.
Anladım. Yani ağır olan kokular daha geç geliyor gibi.
Ya bir mesela şeyi düşün, karabiberi düşün. Çok uzaktayken kokusunu alamazsın ama böyle yaklaştırmaya başladığında yavaş yavaş sana kokusu gelmeye başlar. Ama ne kadar yoğun kokar. Çok yakından koklayamazsın, yakar. Ama uzaktayken o hissiyatı vermiyor. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Aslında güzel bir örnek oldu ya.
Evet evet gayet.
Evet canım kahve çekti.
Kendimi açtım şu an yani.
<laughs>
<laughs>
Kahveyi hayal ettirdim böyle çekerken.
Değil mi?
Böyle kahve çekti.
Şu yandı burası.
E, tabii bak yani mantıklı bir şekilde doğal yaşamımızdan da örnek vermiş olduk. Hani işin çok böyle kimyasına, çok böyle terimlerine girmeden böyle bir örnekleme güzel oldu ya.
Senden ben şey bekliyordum. Ceyhan Bey mavi bal kabağı mı?
Ya ben onu şey yaptım zaten de ona girmedim.
Hiç ona takılmadım.
Dedim bal kabağı.
Girerse fırça yiyeceğini düşündü herhalde. Yok canım.
Aynen. <laughs> Şeyden girdim bu Halloween falan dedim işte bal kabağı, kuru kafa falan.
<laughs>
Ne ne?
İşte Halloween.
Bir daha söyler misin abi?
Halloween.
<laughs>
Halloween.
Allah.
Ya onun yazışma. İşte Cadılar Bayramı şeyi. Oradan öğrendim. <laughs> Sonbahar mı?
Hayır, sonbahar.
Halloween sonbahar şeyi mi?
Balkabağı mevsimi geldi.
Ya bal kabağının bir mevsimi var yani. O da şu, şu aralar zaten.
Domates gibi işte.
Ama sonbaharın gelişi,
Çıtır bal kabağı.
Bu arada çok güzel olmuşlar Ceyhan Bey konsepti.
teşekkür ederiz. Kendi renklerimizle renklendirdik onları. Kendimize münhasır bir şekilde tasarladık.
O griydi işte benim parfüm dedim ya bak su yeşilidir dedim.
Hmm, gri değil abi o.
Su yeşili değil ya.
Su yeşil.
Su yeşili, Nil yeşili.
Ma su yeşil değil mi?
Nil yeşili.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen bunu gri, evet sen de renk körlüğünü,
Ama ben onu gri görüyorum işte.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm.
gerçekten renk körü arkadaşımız.
O yüzden sormadı o onu.
Evet.
Ha.
Göremiyor çünkü.
Onu rahatsız etmedi çünkü o.
Sorardı.
Şok şok şok.
Ben
E, Halloween için özel bir koku tasarlıyor muyuz o zaman?
<laughs> Yok öyle tabii canım yani biz ha yok canım öyle bir şey yapamıyoruz yani.
Yılbaşı için falan. Ramazan bayramı, Kurban bayramı.
Çünkü zaten süre yetmiyor. Anlatabildim mi? Yani bizim tasarım sürecimiz biraz uzun. Yani bazen bir kokuyu çok hızlı beş altı ayda çıkartırken bu bir sene iki sene de sürebiliyor.
O biraz sizin e, mükemmelliyetçiliğinizden dolayı olan bir şey sanırım.
E tabii süreç yani süreç zaten o kadar.
Kolay beğenen biri değilsiniz.
Hani parfümü tasarlasan bile bu sefer başka bir yerde takılıyorsun. Bir isim koymak bile mesela parfüm tasarlarken ne istiyorsun? Onun sorusunun cevabını veriyorsun ya, ben diyorsun ki işte gece kokacak bir koku, özel bir koku yapacağım diyorsun. E şimdi bu bir süreç. Çünkü altyapıyı oluşturuyorsun. Kokunun nereye gideceğini tahmin ederekten ona katmanlar ekliyorsun. Ama olmayabilir, başa dönüyorsun. Tekrar devam ediyorsun aynı şekilde. Baktın istediğin etkiyi yine alamadın, tekrar başa dönüyorsun.
Bir deneme, deneme yanılma süreci gibi.
Yani deneme yanılma olarak gidiyor.
şey
O hissiyatı tutturana kadar, yakalayana kadar da bu süreç devam ediyor. Bazen işte diyorum ya çok hızlı bir şekilde bu sonuca ulaşabiliyorsun. Bazen de bu çok uzun sürüyor. Ama işte atıyorum o bir yıllık bir süreçte sadece onu yapmıyorsun. Diğer şeylerle de uğraşıyorsun. Böyle bir akış süreci var.
zaman mesela her kokuya bir duygu katıyorsunuz ya.
Evet.
Mesela bugün işte çok sinirliyim, işte böyle başka bir duygu kattınız. İşte böyle karman böyle bir şey yapıp da böyle denediniz mi?
Ben
Çok merak ettim.
Yani aslında biz şöyle söyleyeyim, e, ilk etapta bu parfüm tasarlarken parfümün yapısını oluşturuyoruz ya. Orada öncelik aslında duyguyla beraber vereceği enerji. Ama senin sorduğun şey aslında hikaye kısmı. Çok sinirli, çok...
Evet.
O hikayeyi sen oluşturuyorsun. Bizim hikayemizle senin hikayenin örtüşmesi gerekmesi şart değil. Eğer sen o kokuyu kullandığında kötü bir anıya tanıklık ettiysen o seni bir yerde etkileyecek. Ama pozitif bir şeye girdiysen, pozitif bir ortamda bu kokuyla beraber olduysan bu daha farklı bir süreç işletecek sana. Yani bizim hikayemiz var parfümü tasarlarken. Bir de bunu karşı tarafla paylaştıktan sonra karşı taraf da bu kokuyla beraber, bu parfümle beraber hikayeler topluyor. Onun da kendine özel
En olması.
o yani her şeyin çünkü kokunun bir hissettirdiği var mesela bir rengin.
hikayeleri oluyor.
Bana parfüm vizyonu katıyor şu an. Ben parfümde aşırı vizyon.
Öyle zaten.
Şu an ben mesela gittiğimde parfüm
Çok yakında sen de bir parfümör olursun artık. Ne diyelim yani.
ciddi söylüyorum, ben bilmiyorum.
Malatyalı ünlü parfümör.
Aynen bir Malatya var.
<laughs> Karşı kokusu.
<laughs> Aynen. Yani bilmiyorum ama şey, şu an ben tamamen vizyon oldum ya parfümle alakalı.
Tabii tabii ben şu an
Bunun kokusu.
Evet, sizden bir şey yok mu ya? Çok sakin kaldınız orada.
Daha çok sigara kullanan insanların kullandığı parfümde bileşenler neler olmalı gibisinden bir soru sordum.
Sigara kokusu var.
Yani böyle zararlı alışkanlıklar kullandığımızda dikkat edeceğimiz yine birkaç şey var. Kapalı alanlarda çok fazla sigara içip üstümüze sinmesini engelliyoruz. Ellerimizi sürekli yıkayıp temizliyoruz o koku yayılmasın diye. Ama yine de bunun önüne geçmek istiyorsan biraz böyle yoğun baharatlı ya da tütün içerikli. Mesela bizim öyle bir tarçın çok keskin bir kokudur.
Tarçın olabilir mi? Tarçın alınır mı?
Ben tarçını çok sevmiyorum.
Sigara kokusunu bastıran Bir şey yani böyle.
Evet. Evet, sigara kokusunu bastıracak biraz daha yoğun kokular seçersin. Ama tarçın mesela, ben tarçını böyle çok sevmiyorum. Çok alerjenik bir ürün çünkü. E, doğalını kullanmak da çok sıkıntı yaratıyor. O hissiyatı vermiyor yani net tarçın alttan böyle hafiften gelen.
Hmm.
Evet, tabii ki.
E, tabii.
Peki siz kendi ürünlerinizde hangisini önerirsiniz?
Sağlıklı hayat.
Sigara kullanan bir bireyim ben.
Monte Cristo'yu bu konuda şiddetle tavsiye ederim. Yoğun bir kokudur. Monte Cristo'yu hikayesi de çok güzeldir. Monte Cristo'nun ismi tabii çok özel bir kokudur o.
Şu an burada mı kendileri?
Monte Cristo mu?
Evet. Bir koklama, yok koklamak istedim şu an.
Burada mıdır?
Ha, kokusu mu? Ben dedim o adam öldü.
Bak önce bir hikayesini anlatalım.
<laughs>
Bak şöyle bir şey yapayım. Ben kısaca bir hikayesini anlatayım size, tamam mı?
Tabii.
Monte Cristo'nun. Monte Cristo'nun hikayesini anlattıktan sonra kokuyu koklayalım. Bakalım o duygu geçecek mi?
Hmm, okey.
Hikayeyle bağlaşacak mı? Bu da bize bir test olur.
Tecrübe.
Anlatabildim mi? Yani
En çok ben koklamak istedim şu an. Hikaye önce bir.
Sen yersin bile bence abi onu.
Hayır, hayır Furkan Bey, siz yiyorsunuz, tüketiyorsunuz.
siz yiyorsunuz, tüketiyorsunuz. Bak şimdi önce hikayesiyle başlayalım. Hikayeyi biz bunu tasarlarken nasıl yola çıktık? Monte Cristo'nun dibinde amber var ama topraktan gelen amber var.
Hmm.
Böyle orta notalara gittiğimizde alt notadan hafiften gelen tabakko ne olur? Tabakko diyoruz biz ona.
Tütün.
Tütün. Tam da tütün değil böyle.
Tütünümsü.
Tütünümsü diyelim yani.
Hı, o dumansı kokulardan.
Çok tütün dediğimizde böyle direkt tütün aklımıza geliyor ya, aslında o değil.
Hı hı.
Biraz tabakko pro, ha, pro, pro tadında bir şey diye düşün.
Tüm bitkisinden bahsediyoruz aslında.
Ondan sonra öyle bir yapı ama ilk notada seni çarpan böyle bir freshlik var. Biraz bergamot var, patchouli var. Onlarla böyle bir fresh başlarken sonrasında böyle biraz tütüne dönme aşamasında biraz da amber yoğun bir şekilde ortaya çıkıyor. Çok keyifli bir koku, çok sisli bir kokudur. Monte Cristo'da şöyle, biz Monte Cristo'yu yaparken İtalya'da bir ada var. Monte Cristo diye çok özel bir ada bu. Yılda sadece bin tane ziyaretçi alabiliyor ve adada doğal yaşama kesinlikle müdahale edilemiyor. Yani bir yılda en fazla devletin seçtiği bin kişiyi oraya turist olarak alıyorlar. Çok özel bir ada. Ama bu adanın da bir hikayesi var. Bu adanın geçmişte bir sürü şeye de Osmanlı dahil tanıklık etmiş. İşte zamanında korsanlar tarafından da hazinelerin orada saklanıldığı Monte Cristo Kontu, işte öyle bir kitap yazıldı, sonra filme çevrildi. Böyle güzel, geniş kapsamlı, gizemli bir tarafı var. Şimdi bu koku da çok gizem kokuyordu. Biraz böyle kokladığında biraz gizemli, böyle biraz zengin, aynı zamanda böyle bir sisli bir hissiyatı var. Mont bir şeyler saklıyormuş gibi.
Bir şeyler saklıyormuş gibi.
Şimdi Monte Cristo adası dedik ya, yani aslında iş baktığında tamamen doğal bir yaşam alanının örtüsünde ama alt hikayelerinde onlarca hikaye yazılmış.
Merak uyandıran.
Herkese, çoğu şeylere, yani çoğu medeniyete bir ev sahipliği yapmış. Bu çok geçmiş zamandan günümüze kadar. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda bile bir yer olarak kullanılmış. İkinci Dünya Savaşı mı, Birinci Dünya mı?
Neredeydi bu?
Onun tam emin değilim yani.
Monte Cristo peki burada var mı kokuyu deneyimlemek için?
Var. Merve, öncelikle Monte Cristo'nun kartını alayım mı oradan? Oradaki kartlardan Monte Cristo'yu verir misin bana?
Peki bu kokuyu üretmeniz ne kadar vaktinizi aldı Montecristo'yu?
Montecristo ne kadar vaktimizi aldı? Yani normal süreçte ilerledi o. Çünkü orada ne istediğimizi biliyorduk.
Hmm.
Nasıl bir yapıda olacağını biliyorduk.
Emindiniz yani aslında.
Tabii. Yani işte Monte Cristo'yu böyle bir genel anlamda baktığımızda, şimdi mesela en başta Monte Cristo'yu anlattık ya. Onu ben biraz daha toparlayayım. Şöyle geçelim onu. Monte Cristo'yu şimdi elimize aldık. Monte Cristo'muz bu. İşte ben bu kokuyu size koklatmadan önce tekrar böyle bir hikaye anlatacağım. O hikaye içeriklerle alakalı. Sadece içeriklerden tekrar bahsedeceğim. Bizim burada istediğimiz gizemli bir kokuydu. Adanın hikayesini anlattık. İlham aldığımız adanın. Gizemli bir koku olacak. Dışarıdan baktığında her şey normalken koku yavaş yavaş ortaya çıktığında bir gizem barındıracak. O yüzden biz bunun altyapısını amber, tabakko, yani o tütünümsü ya da promsu hissiyatı veren bir altyapı oluşturup üzerine yavaş yavaş böyle baharatı ekleyip en sonunda da bu kadar yoğun bir kokunun biraz daha böyle tatlımsı açılmasını sağlayacak kayısı ve meyve akorları koyduk.
Hmm. Aslında bu
Şimdi o gizemi de anladık, anlattık sizlere. İçerikler de bu şekilde. Şimdi ben bu kokuyu sizlerle paylaşacağım. Buradan gelmez size de. Alın bakalım.
Dedi şuraya sıkacaksın dedi böyle. Tamam mı, tut.
Tamam.
Sonra bu bileğini kapatacaksın dedi.
Hmm.
Kim dedi bunu sana?
Tamam.
Ben dedim.
Sonra çıkartacaksın dedi.
Dur bir daha.
Şu yorumları alalım.
Oo, ben buna yorum yapacak kadar
Ve geldi buraya. Buraya geldi.
Bilmiyorum, geldi mi koku?
şey birisi değilim.
Karanfil gibi böyle bir
Gerçekten o şeyi
O baharat. O baharat hani ilk etapta
Çilinin
Ben
böyle meyvemsi tatlı kokarken birden böyle
ya şey bir hissiyatı var. Ş- e, gerçekten yani bir sis perdesi ve onun arkasında aslında çok fazla böyle farklı şeyler var.
çok gizemli kokuyor.
Görmedim.
Ve çok boğmuyor insanı da.
Yani bunun altını bunun altına ne yazarsan oluyor yani.
buna neyi hayal edersin oluyor bu arada.
Ve gerçekten şey
Tabii ne işte bundan sonraki hikayeyi sen topluyorsun.
aynen öyle. Çok mesela kadın parfümü olabilecek bir kokusu da var.
Kullandıkça kendi hikayelerini.
Aynı zamanda erkek için de çok uygun. Hani dediğiniz gibi o yorum tamamen bizde.
Furkan Bey
Esinti geldi. Abi bir, bir dil atsana abi, tadı nasıl?
Ben bunu nereye uyarlarsın düşüneyim o oluyor ki. Yok yani, <laughs> yani ben bunu ne düşünürsem o oluyor.
Hmm.
Böyle geçişli gibi önce bir şey çarpıyor, sonra bir şey çarpıyor.
Ben mesela kayısı falan dedi. Ben şu an mesela portakal hayal ettim. İçinde olmadığını biliyoruz.
İçinde portakal yok. Kayısı var.
Ama portakal kokusu geliyor bak. Ne hayal etse o geliyor ki.
Abi sen bak kayısı varmış abi.
İşte kayısı, altta gelen baharat
Ceyhan Bey kayısı çekti Furkan Bey.
Bir Malatyalı olarak
Peki yemek başında başka bir şey de aklınıza gelebiliyor mu?
Bu arada ilk baştaki kokusuyla şu anki kokusu çok farklı.
evet birazdan daha da farklı olacak.
Yemek Benim şöyle bir şey geliyor.
O katman dedik ya.
Uçuşan bir perde var. Önünde başka şey, o perdenin arkasında böyle farklı bir şey ama göremiyorum.
Ne?
Benim aklıma öyle bir şey geliyor mesela. Bu parfüm kokusu.
Evet, yavaş yavaş açılan bir koku gibi aslında.
Evet, böyle bir perde var. Önünde başka bir
Kademe kademe.
Hı.
farklı bir
daha güzel bir
O
perde var.
betimleme oldu diğerlerinden.
evet perde sis perdesi gibi.
Göremiyorum.
Yani bir gizem yükledik dedik ya, o gizemi de tam böyle net adlandıramıyorsun.
Evet. Merak ediyorum perdenin arkasındaki perde şu an kapatıyor, perdeye doğru yürüyorum.
Ya şey çok ilginç gerçekten yani bir kokuyla mesela bunu verebilmek Hani hikayesini dinledim ama hikayesini dinlemeden önce de yani buna benzer bir fikir oluşurdu kafamda büyük ihtimalle.
Evet. İşte biz bu hikayeyi yazarken aslında kokunun vereceği hissiyatı betimlemek istiyoruz. Yani o hikayeyi oradan bize ilham veriyor.
Hı hı.
Hani bir gizem vermek istiyorsun, bir sis bulutu vermek istiyorsun, bir bilinmeyeni ortaya çıkartacaksın ya. Bunun için en güzel mesela kafamızda oluşan net bir yer benim Montecristo adasıydı. Hadi bir de Montecristo ile alakalı prolar vardır Amerikan <laughs> firmasının. Gerçi orayla pek alakası yok, sadece isimden dolayı çağrışım yapıyor. Ama Montecristo işte gizemli bir ada. Biz de bu parfümü tasarlarken biraz gizem yüklemek istedik. Biraz böyle bir sisli bir koku kalsın, net olmasın hissiyatına bürünmek istedik. Nitekim de bu kokuyu koklayanlar üzerine kendi gizemini kendi yazacak.
Orada.
Kendi hikayesini kendi yazacak. İşte sürekli bir gizem çağrıştırıyor. Sürekli bir şeye sokuyor seni. İşte o gizemi vermekti amaç. O gizemin ardındaki hikayeyi de zaten kullanıcı kendi yazacak.
Ki bu sadece bir tane parfümün hikayesi. Sizin böyle onlarca parfümünüz var.
Tabii yani onlarca var. Bir koleksiyonumuz var.
Ee, ben
İçerisinde mesela on beş farklı koku var. Bir koleksiyonda beş farklı ürün var. Yani her koleksiyona da farklı ürünlerle farklı hikayeler ortaya çıkartıyoruz.
Hmm. Sizin parfüm gardırobunuz peki ne kadar e, renkli, skalası?
Valla ne varsa hepsi bende var.
E, tabii yani marka sahibi olarak.
<laughs> Çok sağlam takipçisiyim. <laughs> Hepsini alıyorum.
<laughs>
Hepsini kullanıyorum yani.
Güzel bir marka olduğu için büyük ihtimalle.
Güzel bir marka. Tabii ki. Tasarımcısı çok iyi.
<laughs> Siz tanıyordunuz galiba değil mi? Tanışıklığınız vardı, evet.
Tanıyorum, tanıyorum kendisini. Bütün gün beraberim onunla.
<laughs>
Her aynaya baktığımda onu görüyorum.
Parfüm şekerli mi? Biraz şeker tadı da geliyor.
O içindeki bergamottan dolayı.
Bergamot,
Vanilya var içerisinde, o yüzden aldım.
çok vanilya yok da az bir vanilya var ama asıl o şekerli sürekli döngüye giren şey aslında kayısının şekeri.
Ama
Kayısı tadında bir şey var.
hmm. Sen Malatyalısın aslında, bilmem lazım abi ama.
Ben kayısı koklayamıyorum kanka.
Niye abi?
Biraz net, keskin bir yapısı da var o sisi veren o safran. Anladın mı? O safran var. Safrandan sonra böyle bir baharat yoğunluğu geliyor ama alttan da amber geliyor.
Tülümsü var ama.
Ve o amber de yine bir tatlılık veriyor kokuya.
Ne, ne ararsan bulabiliyorsun.
Yavaş yavaş güzel gelmeye başlıyor değil mi? Yani güzel.
Yani ilk sıktığında hemen alacağın tepkiyle bir on dakika sonraki çok farklı. O yüzden e, parfüm deneyimlemek gerçekten özel ve zaman isteyen bir şey.
Şimdi mağazada
İmza koku neden olmaz diye bak onu bir altını çizelim. İmza koku ya kullanmak istersen tabii ki sana niye kullandın diye kimse bir şey söylemeyecek. Yani bu senin seçimin. Ama benim önerim şu. İmza koku diye adlandırdığın şey bütün hayatının bir parçası olmamalı. Bütün bir ayın parçası da olmamalı. Çünkü o ay içerisinde sen çok farklı kıyafetler giyebiliyorsun. Çok farklı duygu atmosferi yaşayabiliyorsun. Farklı duygular yaşayabiliyorsun. Çok farklı ortamlara da giriyorsun. Bunların hepsini tek bir parfüme yüklemen de olmaz. O yüzden bu hayatı renklendirmen lazım. Farklı kokuları da hayatına koyman lazım. O yüzden imza koku olayı bende orada ayrılıyor. Ama tabii ki kullanmak isteyen varsa tabii ki saygı duyarız. Kullanabilir.
Her gün aynı kombini giymek gibi abi.
ben ama şuradayım ben ya. Sormak istediğim şey bu şuydu. Yani aslında anlatmak istediğim. Ben şimdi mağazanıza geleceğim. Şimdi kültür seviyem gelişiyor şeyde, parfümde.
Okey.
E, mağazanıza geleceğim. Şimdi ben bunları öğrendikçe minimum mağazanızda yarım saat, bir saat boyunca koklayacağım böyle.
E, tabii ki biz sana o anda kahve ikram edeceğiz, sohbet edeceğiz.
Aa.
Senin kafanda takılan sorular olur, onları cevaplayacağız.
İş geliyor.
Senden aldığımız feedbacklerden sonra senin biraz böyle neye daha yakın olabildiğini düşünüp ona göre koku sunacağız. Ya bunun için de bir zamana ihtiyacımız var.
Sınırsız özel, özel, kişiye özel.
O zamanı zaten bu şekilde değerlendirmen gerekiyor. Çünkü özel bir şey seçiyorsun. Yani belki kıyafetin de önüne geçebilecek bir şey seçiyorsun.
O kadar ilgileniyorsunuz da.
Buna çok iyi zaman ayırıp çok iyi seçmek gerekiyor.
Önceki bölümde de konuşmuştuk ya, aslında bir tecrübe satılıyor orada.
Tabii.
Te- aslında yani orayı bir mağaza, bir dükkan gibi değil de bir atölye, bir parfüm koku atölyesi gibi düşünmek lazım.
Ama normal çok iyi. Şimdi kahve ikram edeceğiz, anlayacağız.
E, tabii.
E tabii yani o kadar zaman geçirdikten sonra kırk yıl hatırı kalsın bu işin.
Yani çünkü
Bir kahvemizi içeceğiz. Her mağazamızda da biz bunu ikram ediyoruz yani. Bu
Peki kahveyle parfümün bir bağlantısı var mı Kerem Bey? Genelde gittiğimizde kahve koklatıyorlar ya da
biz onu söylemiştik ya.
evet konuştuk.
aa geçti.
Evet, geçtik onu biz.
Tekrar önünden geçelim. Arkadaşımız aydınlansın.
Evet, ben de merak ettim.
Tekrar anlatalım. Yani şimdi şöyle bir algı var ya, hani üç dört tane koku kokladıktan sonra size hemen bir kahve verirler. Bu kahveyi verdikten sonra senin işte burnundaki topladığın kokuların sıfırlanacağını düşünürsün. Aslında öyle bir şey yok. O kahve senin kokladığın o kadar parfümü oradan almıyor. Tam tersi senin bir sonraki kokuyu koklamana da engel oluyor. Çünkü kahve çok yoğun bir aromadır. Kokladığında bütün kokuyu çekiyorsun ve o kokunun oradan temizlenip ikinci bir kokuya geçmen için de zamana ihtiyacın oluyor. Peki niye kahve koklatıyorlar? Bu böyle bir başlamış, böyle de devam ediyor. Doğru bir bilgi mi? Hayır değil. Kullanmasanız çok daha iyi olur kahve kokusunu. Neden kokumuz peki üçüncü kokudan sonra almıyor? Net olarak seçemiyoruz bundan sonraki işte üç taneden fazla kokuyu kokladığımızda ayırt edemiyoruz. Sebebi şu: parfüm alkol yapısı olan bir ürün. Alkol anestezik bir ham madde. Eğer bir karta çok yakından parfümü sıkıp direkt koklarsak oradaki alkol bizim burun işlevimizi göremez hale getiriyor bir süre sonra. Çünkü uyuşturuyor. Bu uyuştu beyne kadar gidiyor. Senin artık koku almanı biraz geciktiriyor. Çünkü uyuşmuş bir yapı var orada. Bunun doğrusu nedir? Deneyimleyeceğimiz zaman mümkünse kartı biraz uzaktan tutup uzaktan sıkmak, biraz iki saniye sonra da koklamak. Daha efektif bir şey için bileklerimizi kullanabiliriz. Ama parfüm deneyimledikten sonra direkt kahve koklayıp işte burnumuzun nötr bir hale geleceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tam tersi burnunuz daha da yorulmuş olacak.
Bu arada bu koku şu an tekrar kokladım. Bir herhalde beş on dakika geçmiştir. Tam olarak şey hissiyatı geldi bana. Sanki böyle bir ormanın içinden yürüyerek sahile inmişim gibi. Şu an böyle bir koy, bir deniz havası, böyle bir tahta aromaları var gibi hissediyorum.
Bu arada bana da iyi.
Kapalı yerler her zaman bir gizemi içinde barındırır ya.
Hı.
İşte ormana dışarıdan baktığımızda kapalı gözüküyor. Orada bir gizem barındırıyor.
Evet, şu an açıldı ama mesela o koku.
E tabii. Şimdi ormanlar gizemlidir. O yüzden aklımıza ilk gelen yerde hep o oluyor.
Şimdi sen bir anlatsana ben anlatayım.
Bilinçaltı onu hemen
Bilinçaltı. Evet.
Hmm.
O öyle anlatınca ben bir daha kokladım.
Çok ince detaylar yani.
Oraya gitti, oraya geldi.
Gerçekten değil mi? Yürüyoruz şu an falan. <laughs>
Ama ne kadar gizemli bir koku değil mi? Yani çok hissiyatlı. Bunu ciddi bir takım elbisede düşünsene.
Evet, her şey çıkıyor içinden.
Yani karşı tarafa geçireceği, vereceği ambiyans. Yani senin çözün tam olarak çözemeyecekler. Yani gizemli bırakacaksın. Ta ki kendini doğru ifade edene kadar. Sen kendini doğru ifade ettikten sonra da o koku o ifadeyle yapışacak ve öyle kalacak tabii.
Bu koku çok gizemli ya.
Çok gizemli.
Ya ben bu kadar niye böyle? Yani düz bir koku <laughs> olması gerekiyor.
Ama amacımız oydu, o yüzden böyle yani gizemli bıraktık bu kokuyu. Biraz sisli bıraktık. Bu kokuyu kullanan insanlar yeni hikayesini bunun üzerine kendileri yazsın istedik. Ama o gizemi de içinde saklasınlar.
Şimdi zaman geçti, daha da gizemleşiyor.
Tam bir tecrübe değil mi gerçekten?
Şimdi böyle anlatınca insanlara bak, kokuyu burada anlatıyoruz ya, bak aslında benim üzülüyorum biliyor musun? Keşke herkese böyle bir kıyafet gibi olsaydı. İşte bakın böyle bir kıyafet yaptık, böyle bir şey yaptık. Güzel anlatırdık değil mi onu?
Evet, kokuyu anlatmak gerçekten zor.
Gösterirdik. Kokuyu anlatmak çok zor. Yani kokuyu karşı tarafa geçirmek gerçekten çok zor. Çünkü deneyimlemediğin sürece dahil olamayacağın bir şey bu. Çünkü sadece atıyorum bir çiçek kokusundan bahsetmiyoruz. Sadece bir gül kokusundan bahsetmiyoruz. Belirli bir şeyden bahsetmiyoruz. Bayağı kompleks ve bir yapısı olan bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden bunu karşı tarafa geçirmek böyle sözler olarak çok zorluyor bizleri. Ama mesela size ilk böyle bir anlatım yaptıktan sonra kokladığınızda bizim benim anlatımlarıma yakın hissiyata geçtiniz.
Evet.
Evet, onu çok güzel aktarabildik yani koku
Hatta ötesine geçtiniz. Evet.
Ben parfüm seçerken o yüzden sordum ya, ben parfüm seçeceğim.
olarak. Hmm.
Mağazanıza geldim, bir iki saatim gidecek. Hatta ikram edecek falan, ona da çok şaşırdım.
Ürün satmak amaçlı yapılan bir işletme, işlem, bir operasyon yok yani ortada.
Yok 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 hayır. Ya sloganımız neydi? Ne iş yapıyorsan yap, aşkla yap. Yani sevgiyle yap. Yani biz işimizi sevgiyle, aşkla yapıyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden de amacımız sadece ticari değil. Yani tabii ki ticari. Tabii ki o mağazalar orada para, yani bir bir şey için var orada. Çok konuşmak istemiyorum böyle şeyleri ama bunu yaparken de karşılığında bir hizmet vermek ve o hizmetin de kalıcı olmasını sağlamak, insanlara bununla alakalı bir deneyimi sunmak çok daha keyifli. Çok daha güzel.
Tabii ki. Mağazanıza gelen her müşteriden, her aslında misafir demem daha doğru olur bence. Bir para kazanma aracı olarak değil, bir tecrübe.
Hayır, hayır, hayır. Ya öylesine gelip ziyaret edip tek tek bütün kokularımızı koklasınlar. Çayını kahvesini içsinler. Orada mutlaka arkadaşlarım ikram ederler. Onlardan feedback alsınlar. Onlar o bilgilerini paylaşsınlar. O gizemi paylaşsınlar. İlla almak zorunda değilsin. Bizim amacımız deneyimleme sağlamak. Ortak noktada buluştuğumuz herkesle güzel sohbetler edebiliriz.
E, kesinlikle.
Bak şöyle bir örnek vereyim ben. Bundan iki üç ay önce herhalde bir müşterimiz telefonla aradığında, beni değil firmayı aramışlar. Sonra ben dahil oldum ama nasıl dahil oldum onu hatırlamıyorum. Fakat kokunun yapısını karşı tarafa böyle anlattım. Dedim ki bakın kokunuz bu, bu şekilde size bu hissiyatı verecek. Buralarda kullanırsanız çok güzel efektif sonuçlar alacaksınız ve herkesin de beğenisini kazanacaksınız. Etrafınıza çok güzel geçireceksiniz. Böyle güzel bu konuşmalarımızdan içinden de alabileceğiniz notları kendileriyle paylaştım. Sonra bu hanımefendi parfümü online'dan sipariş etmiş. Online'dan aldıktan sonra bu sefer Instagram'a yazmış bana. Yazdığı Cümle çok kısa ama çok şey anlatıyor. Ceyhan Bey, çok teşekkür ederim. Anlattığınızın aynısını şu an yaşıyorum. O kokuyu öyle güzel anlatmışsınız ki koklamadığım halde kafamda bir şey belirdi, çerçeve belirdi ve şu an kokuyu aldım ve kokluyorum. O çerçevenin dışına hiç çıkmadan hissiyatım devam ediyor. Ben de şaşırmıştım yani gerçekten o duyguyu karşıya verebilmek beni arada bırakan şey o.
Yani o kokuyu.
Bazen böyle bir takılıyorum ya. Şimdi parfüm anlatırken çok zor bir şey ya.
Hı hı.
Ben diğer parfümlere de değineceğim. Onları şimdi öğreniyorum ya.
Şimdi vadiye gittiğimizde dükkan gezisinde <laughs> bence
Onu
Şimdi vadiye geçiyoruz. Vadideki mağazamıza gideceğiz. Orada çok şirin, çok naif, güzel bir mağazamız var. Çok keyifli bir lokasyonda. Orayı ziyaret edeceğiz. Orada güzel bir deneyimleme yapacağız. Hatta burada çok teorik konuştuk ya, orada biraz uygulamalı gideriz. Uygulamalı yapmak daha da keyifli olabilir. Yani işin keyifli tarafına siz de dahil olmuş olursunuz.
o zaman bence keyifli bir sohbet oldu şu an için.
Çıkalım.
Ben çok heyecanlandım abi. Gidelim bence.
Gidelim. Belki yolda da sohbet ederiz.
yani
Sizin hobilerinize de girmiş oluyoruz o zaman. Çok bahsetmeyelim buradan, bir sonraki videoya kalsın.
Tamam, okey. <laughs> Sonraki videolarda hobilere döneriz biraz.
<laughs> Evet.
Nelerden hoşlanıyoruz, nasıl hikayeler yaşadık.
Yol sohbeti gibi.
Evet.
üstüne basa basa tekrar söylüyorum, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz arkadaşlar, ne demek ya.
Gerçekten.
Ben teşekkür ederim ya. Sizle de bu vesileyle tanıştık. Güzel gidiyor. Hiç bu konuyla alakanız yok parfümle ama bazen sorular çok saçma olabiliyor <laughs> sizden
Aslında
Ben ben <laughs>
gelenler ama yani olayı farklı yerlere getirip önemli değil. Bu işin de tadı zaten o. Yani o
evet ya aslında çok böyle geniş bir skalada e, insana hitap ettiğimiz için, yani bizi mesela kanalımızı izleyenler çok böyle deneyimli parfümörler de olabilir.
e, tabii canım.
Ama aynı bizim gibi işi çok fazla böyle detayını bilmeyen.
Ya çok deneyimli parfümörlere zaten bir şey anlatacak değiliz. Onlar eğer çok deneyimliyse onlar zaten işi biliyordur. Bizim ulaşmak istediğimiz olay aslında e, o kullanıcı insanlara e, bunu bir hikayeyle birleştirmek, kendi hikayelerini yazmaları için de biraz done vermek. O kadar.
Güzel. O zaman e, son bir kapanış cümlesi alalım sizden ve artık yola koyulalım.
Okey. Arkadaşlar biz şimdi yola çıkıyoruz. Vadi İstanbul'daki mağazamıza geçeceğiz. Hem orada deneyimleme yapacağız. Orada da keyifli bir vakit geçireceğimize inanıyoruz. Belki yolda da kesitler alırsak onları da ekleriz videoya. Artık orada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.